Evet arkadaşlar, kuşlarımıza banyo veriyoruz. Kümes içinde banyo. Bunlar gün yüzü görmeyenler. Şöyle. Ama tabii bakımlarını da eksik etmiyoruz. Yavaş ulan, beni de yıkadınız ulan. Heh. Evet. Tam havuz sistemi. Yukarıdan aşağı atlıyorlar. Mis. Oh. Yıkan yıkan. Sen de atla lan. Sen de atla lan. Hadi bakayım. Giy dalgıç kıyafetlerini. Dal serin sulara. Hadi koç. Bakıyorsun hadi. Hadi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir vlog çekecektik. Yavruya kendimiz bakacaktık. Yavru yumurtadan çıkamadan öldü. Yapacak bir şey de yok. Nasip değilmiş. Yalnız bunlar beni de sırılsıklam ettiler ya. Evet mavi. At bakayım kendini. Çok güzel. Yıkanın yıkanın. Evet. Şu mavimiz işte bu. Üç gün dışarıda kaldı. Kanatlarını makaslayacağız onu. O soydan tek o kaldı. O yüzden kaybolmasın. Kıymetlimiz. Evet ihtiyar, sıra sende. Bütün kuşlar değişti bu kümeste. Bu mavi ve şu dumanla. Üç senedir bendeler. Bütün kuşlar hepsi değişti. Bir tek onlar kaldı. Yavaş ulan. Sırılsıklam oldum be. Çok güzel. Yıkanın. Biraz da su zemine geldi. Hiç olmazsa zemindeki toz da havaya kalkmaz. Zemin ıslandı. Temizleyeceğiz kümesi ama banyo yapsınlar ondan sonra. Atla bakayım ihtiyar. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.